Merhabalar. Canım Doktor Türkiye'de üniversitede dolaşmaya devam ediyor. Bu sene yine bizi ağırlayan, bu sefer bizi ağırlayan Acıbadem Üniversitesi'ndeyiz. Ve Acıbadem Üniversitesi'nde meslek hastalıkları ve bunu ölçme yöntemlerini birlikte konuşacağız. Birçoğumuzun aslında farkına varmadığı bir takım rahatsızlıkları, sorunları nasıl önleyebiliriz? Neler gelecek başımıza seçtiğimiz mesleklerde ya da mevcut mesleklerimizde bütün bunları görüşeceğiz. Ama bunları konuşmadan önce her zamanki gibi hangi meslek olursa olsun yapmamız gereken üç önemli şey var. Bir tanesi hep gülümsemek ve hayata gülerek bakabilmek. İki, egzersiz yapmak ve sağlıklı olmak. Üç, stresten uzak durmak. Ve bize bu konularda yardımcı olan yoga eğitmenimiz Mert Güler Hoca'yı buraya davet ediyorum. Öncelikle birlikte bir spor yapalım.
Sırtımızı bir göğüs kafesimizi öne doğru çıkartıyormuş gibi yapıyoruz. Bir yavaşça, hafifçe öne doğru, hafif. Ama geriye şöyle güzel omuzlarınızı da atın, atın. 4 daha, 3, 2, 1. Yavaşça bırakıyoruz.
Yüzlerde somurtmalar görüyorum.
Evet, <laughs> yok hocam. Tekrar yavaş yavaş, yavaş yavaş açıyoruz.
Bak şunu yaparken bir şey dikkat ettim bak.
Tekrar bırakıyoruz.
Şimdi şöyle yaparken açılamıyor.
Evet.
Öyle yaparken daha rahat açılıyor.
<laughs> Daha çok hocam. <laughs> Doğru, güler, güler, güler.
Deneyin lütfen. Kulaklar geri gittikçe omuzlar da geriye gidiyor.
<laughs> Çok güzel bir noktaydı hocam. Elimizi koyabiliyor muyuz sandalyemize ya da koltuğumuza? Evet. Bir elimizi uzatmaya çalışıyoruz şöyle. Çok güzel. Bu harekette gülme daha fazla oldu hocam. 4 daha, 3 daha, 2 daha, 1 daha. Geldik. Yine sandalyemize koyuyoruz. Koyuyoruz değil mi hocam? <laughs> Yavaşça.
Benimki o kadar. Nasıl koyayım ben?
<laughs> 4 daha, 3 daha, 2 daha, 1 daha.
Bu da dar geliyor.
Yavaşça bıraktık. Zamanımız kısıtlı olduğu için bunları sizler daha fazla yapacaksınız. Ayaklarımızı birleştirdik. Sağ ayağımızı ya da sol ayağımızı fark etmez. Hafifçe alttan tutup kendimize doğru çekiyoruz. Çok güzel. Kalça açıcı hareketlerimiz de olsun. 4 daha. Evet, çok güzel. Dik durun. 3 daha, 2, 1 daha. Yavaşça bıraktık. Şöyle hafif silkeleyin. Dik duralım yine. Diğeri.
Hadi bakalım.
Tuttuk. Nasıl gidiyor hocam? 4 daha. <laughs> 3 daha.
Bazıları da bunu yapıyor. <laughs>
2 daha, 1 daha. Yavaşça bıraktık. Yine basitini göstereceğim, bir omurga egzersizi daha. Hafifçe sol elimizi geriye ya da fark etmez sağ elinizi koyun isterseniz, hep beraber dönelim. Diğer elimizi hafif dizimizin yanına, hafifçe arkadaşımıza bakıyormuş gibi. Siz hocam diğer tarafa <laughs> beraber bakın. 4 daha, 3, 2, 1. Yavaşça bıraktık. Yine diğer elimiz dizimizin yanında, hafif sandalyeden destek alıyoruz. O herkes yapıyor hocam. 4 daha, 3 daha, 2, 1 daha. Bunun bir zoru daha var. Bir göstermek istiyorum. Bacak bacak üstüne atıyoruz. Nasıl gidiyor? Evet.
Ben onu zor atarım ya.
<laughs> Tamam, estağfurullah.
Münasebetsiz Mehmet Efendi.
Hocam gibi <laughs> tamam, hep beraber dönüyoruz. Üstteki bacak neredeyse. 4 daha, güzel. 3 daha, 2, 1 daha. Ama atamayanlar hiç sorun değil. Eski hareketimizi yaparlar. Son kez diğer taraf.
Sakın öteki bacağı bir bacağını atacağız deme bana.
<laughs> Yoksa yan yana kalsın. Vay hocam yaptınız vallahi. Dönüyoruz. Evet, 4 daha, 3 daha, 2 daha, 1 daha. Yavaşça geldik. Bunları sandalyede her gün 5 dakikanızı ayırarak yaparsanız sağlıklı bir omurgaya sahip oluruz hocam.
Çok teşekkür ediyoruz. Birazdan buraya kimi çağıracağım biliyor musunuz? Profesör Doktor Sinan Dağdelen, kardiyoloji profesörü bize kalp sağlığımızla ilgili ne güzel şeyler anlatacak. Çok teşekkür ediyoruz. Görüşeceğiz şimdi. Peki bununla ilgili hangi meslekler daha risk altında?
Evet. Belli bir sürede, belli bir zarfı, belli bir postaya dağıtmak zorunda olmak bir strestir.
Hangi meslekler insana kalp krizi geçirtir?
Aslında siz kalabalığın ne dediğini duymuyorsunuz ama beyniniz duyuyor aslında.
Sinan Hocam hoş geldiniz. Hepimiz meslek icra ediyoruz, koşturuyoruz bir yerlerde. Ama her mesleğin kardiyolojik kalp yönünden riski farklı zannediyorum.
Evet.
Hangi mesleklerde hangi tür kalp problemleri bizi bekliyor? Söyleyebilir misiniz?
Şimdi daha çok bizi modern teknolojinin bize öğretileri, modern meslekler, daha riskli meslekler. Böyle tarlada, bağda, bahçede bir 50 yıl öncesine, 100 yıl öncesine gidersek aslında çok daha sağlıklı meslekler ama günümüze geldikçe modern meslekler hayatımızı kolaylaştırıyor ama kalbimizi maalesef kolaylaştırmıyor.
Eyvah.
Sürekli ayakta duran ya da sürekli oturan, hareket etmeyen, spor yapmayan ve mesleki itibariyle hep bir şeye yarışır gibi çalışan, hep belli bir sürede belli bir şeyi yetiştirmeye çalışan bütün meslekler bizim için riskli mesleklerdir.
Hep öyle olmadık mı zamana karşı koşturuyoruz?
Stresli meslek. Evet, evet, evet. Dolayısıyla borsacılar, bankacılar, evet,
Şurada bir şeyler görüyorum. Şu zannediyorum iş adamı.
evet maalesef.
Burayı doktora benzetiyorum.
Evet,
Ofis çalışanı.
evet,
Peki bu garibin nesi var işte dağda bayırda kamerayla çekim yapıyor.
evet.
Gazeteci, şu bizim kameramanlarımız.
Gazeteci, evet, evet.
Stres altında insanlar.
Borsacılar, evet, evet, maalesef.
Ya borsa fiyatlar düşüyor iniyor. Peki öğretmenler de var galiba değil mi risk altında?
Evet, onlar da var. Sürekli ayakta belli bir sürede hareket etmeden çok kısa ayak egzersizleri çalışmak zorunda kalan öğretmenler de, berberler de, terziler de, bu tür meslekler, ayaklarını hareket ettirmeyen meslekler hep bizim için risktir. Bunlar ayaklarını hareket ettirdikleri zaman, insanlar yürüdükleri zaman aslında Dünyada en güzel, en faydalı dolaşım sistemi açısından, kalp açısından egzersiz hızlı yürümektir. Yürüdüğünüz zaman bacak kaslarınız, büyük kaslarınız hareket ediyor ve oradaki dolaşımdaki büyük arterleri, büyük damarları pompa etkisi yaparak, evet, masaj etkisi yaparak dolaşımınızı hızlandırıyor.
Pompalıyor.
Bu kan dolaşımı içerisindeki biyokimyasal maddeleri de etkiliyor. Yeni hücrelerin ortaya çıkmasını, gençleşmeyi etkiliyor mesela.
Harika. Harika. Ama şimdi bir takım resimler gelecek.
Hı hı.
Hızlı sorularla, hızlı cevaplarla.
Evet.
Bu insanlarda neler oluyor? Mesela bencileyin birisi.
Evet.
Şişmanlık kalp yönünden ne kadar riskli?
Çok riskli. Yani <clears throat> en büyük risklerimizden <laughs> birisidir.
Eyvah eyvah.
Aslında tek başına kiloyu düşündüğümüz zaman ondan daha ziyade göbek etrafındaki yağ dokusunun artması <clears throat> kalp açısından ve damar tıkanması açısından en büyük risk teşkil ediyor. Tansiyon açısından.
Obezite ve beslenme bozukluğu.
Evet.
Peki bununla ilgili hangi meslekler daha risk altında şu büyütme faslında? Yani aynı mesleği yapıyoruz ama yani bendeki biraz daha fazla.
Evet, evet. Biraz.
<laughs> Hangi meslek grupları şişmanlamaya daha yatkın?
Özellikle düzenli spor yapamayanlar, hareket edemeyenler, stresli ve sürekli stresten yemek yemek zorunda kalanlar, dışarıda hep hazır beslenenler, yağlı, kontrol edilemeyen, kalorisi kontrol edilmemiş yiyecekleri yiyenler ve sürekli oturmak zorunda kalanlar, gece yarılarına kadar çalışıp sürekli bir şeyler atıştırmak zorunda kalanlar masa başında. Bunlar en riskli meslekler bize.
Bu meslekler, bu davranış biçimleri size uyanlar var mı aranızda? Pıt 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 duydukça.
Evet,
Peki kalp krizi geçiren bir insan.
evet, evet.
Bir defa kalp krizi geçirmiş. Hangi meslekler insana kalp krizi geçirtir? <laughs> Böyle bir soru beklemiyordunuz.
Evet, yani özellikle aşırı ani strese maruz kalan meslekler.
Var mı böyle bir şeyler? Aha.
Mesela bir insanın hayatında diyelim ki Allah korusun sakat bir çocuğu var. Doğduğundan beri sakat, o ona alışmıştır. Uzun süreli kronik bir stresi vardır. Bu da bir risktir ama aslında ani adrenalin yükselmesine neden olan ciddi meslekler, mesela borsacılık gibi aniden borsaların inmesi çıkması, para piyasalarının dengesizleşmesi ya da hastalık, doktorun hastasının ani bozulmaları, gece nöbetlerde yaşanan klinikteki sıkıntılar, yani bir insanın stres katsayısının birden aniden ona çıkması gibi stresi artıran faktörler, bu meslekler kalp krizini tetikliyor.
Siz kalp doktorları, bizler bu riske en fazla maruz kalanlardanız.
Evet, evet, evet. Evet, doğru.
Peki bu postacı güler yüzlü bütün gün dolaşıyor. Var mı postacıda bir risk faktörü?
Evet. Tabii. Posta <laughs> var.
Tabii mi? Eyvallah olsun. Her dediğini yaptık hoca.
<laughs> Şimdi postacılar belli bir güzergahı dolaşıyorlar. Şimdi bunlar yürüyorlar, geziyorlarmış gibi görünürler ama artık arabayla bu işi yapıyorlar. Çok fazla yürümüyorlar, hareket etmiyorlar. Ve belli bir sürede yapıp ondan sonra düzensiz beslendikleri zaman, yeteri kadar İzometrik egzersiz yapmadık, izotonik egzersiz yapmadıkları zaman, yani ritmik koşmaya dayalı egzersiz yapmadıkları zaman onlar da risk altındalar. Ve mesleki stres, belli bir sürede, belli bir zarfı, belli bir postaya dağıtmak zorunda olmak bir strestir. Eğer bunu yapamıyorsa, trafikte kalıyorsa, yetiştiremiyorsa bu her zaman bir stres oluşturacaktır.
Postacılara bir büyük bir bindirdik, stres bindirdik. Peki ama bu tür başka meslekler var mı postacılığın içinde benzerler?
Polisler, polisler, tabii, avukatlar, evet, yani
Polisler risk altında, her an stres. Peki avukatlar, hakimden ne fırça yiyeceğim, vekilim ne diyecek?
gece nöbet tutan bütün meslekler, belli bir sürede gece düzensiz uyuyan, düzensiz beslenen, gece belli strese maruz kalan, normal bir insan gece uyur, sabah uyanır, gündüz aktif bir hayat sürer. Fakat <clears throat> 2-3 günde bir nöbet tutmak o biyoritmi bozar, hormonal dengeyi bozar ve onlar da risk altındadır.
Sinan Hoca bunları söylüyor. Ben 3,5 sene gün aşırı nöbet tuttum. Ondan sonraki 3 sene 2-3 günde bir nöbet tuttuk.
Evet, evet, evet,
48 saat 36 saat hastanelerde geçerdi. Aslında hep kendime kendime alıyorum ama peki ama postacı gibi ayakta duran kuaförler ne kadar rahat bir meslek gibi.
evet. Kuaförler de değil.
Onların da başka risk faktörleri var galiba, değil mi?
Kesinlikle ayakta durdukları zaman dolaşım yavaşlıyor. Dolaşımın ayaktaki kanın beyne ve kalbe rahat gidebilmesi için mutlaka belli bir egzersiz periyodunun olması gerekiyor. Onlar uzun süre ayakta kalıp belli bir işi yapmak zorunda kalıyorlar. Dolaşım yavaşlıyor ve kanda dolaşım yavaşladığı zaman hızla pıhtılaşmaya gider.
Aha.
Evet.
Yani ayakta durmak tek başına şey değil. Ayakta dururken bir dolaşmak lazım. O yüzden ev hanımları da mutfakta saatlerce vıy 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 dolaşırken arada bir dolansınlar.
Dolaşmak lazım. Evet, o yüzden ayakta sabit duran insanlar daha fazla yorulurlar. Ama yürüyen insan çok fazla yorulmaz belli bir ritimde. Sürekli ayakta kalıyorsa ayakta birikim olur. Ağrı yapan ve bacağı şişiren maddeler orada birikir. Biriktiği zaman daha fazla yorgunluk hisseder.
Hem kalp hem yorgunluk, bir de damar rahatsızlıkları değil mi?
Evet.
Hem varislerden varikosellere kadar. Ben hep biz bu konuşurduk. Doktorlarda, kasaplarda, berberlerde olan ortak bir hastalık. Biliyor musunuz? Varisler, varikoseller.
Varisler, varikoseller. <laughs> Evet.
<laughs> Ne bunlar?
Evet.
Varis nedir hocam? Doktor, kasap ve berber.
Evet. Berber, kuaför. Bu <clears throat> varis özellikle ve bilgisayar başında başlayan çalışanlar. Bir de aynen, yani ayakta durmak demeyelim ona aslında.
Oturmak da öyle değil mi? Tek başına sabit durmak kadar.
Ayakların sabit kalması demek daha doğru.
Hareketsiz durmak uzun süre.
Evet.
Öğrenciler teneffüslerde 33 saat, 65 saat blok ders falan yapılmamasının altında bu var. Kalkıp fır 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 bir dolanın, koşturun, bir süre sonra hareket ettirin.
Evet. Öğrenci arkadaşlara ya da bilgisayar başında çalışan insanlara tavsiyem şudur. Eğer kalkıp yürüme şansları yoksa bankacılara, bankada sürekli saatlerce oturarak çalışanlara ayaklarına mutlaka pedal hareketi yaptırsınlar. Yani bisiklet sürer gibi pedal hareketi yaparak o kasları inerve...
Bacaklarınızı pompalasınlar.
Evet, evet pompalasınlar.
Masa başı çalışanlar, özellikle uzun süre masa başında duranlar mutlaka belirli aralarla pedal hareketleri yapsınlar.
Evet. Pedal hareketi. Evet.
Çünkü bacak damarları genişliyor. Ve bu arada varikosel de oluyor diye konuştuk ayakta duranlar için.
Evet oluyor.
Varikoseli de hemen buradan anlatıvereyim. Varikosel erkekler testislerin etrafındaki damarların genişlemesi dedik.
Genişlemesidir.
Kısır olmuyorlar değil mi hepsi?
Hayır, olmuyorlar büyük oranda ama doğumsal bir rahatsızlık olmakla birlikte ayakta çok fazla durulduğu zaman oradaki konjesyon artıyor ve ısınma periyodu ısındığı zaman esas orada kısırlık artıyor.
Ödem şişlik.
Isınmadığı zaman oradaki sıcaklık seviyesi normal kaldığı zaman kısırlık olmuyor ama orijini aslında doğumsal ama artışı ilerleyen yaşlarda oluyor.
Durup oturmakla.
Evet.
Şurada masa başında oturan, yanında işte birazcık yemek pıt pıt attıran, sürekli aynı pozisyonda duran.
Evet, sürekli arttıran.
Bununla ilgili benim de söyleyeceğim çok şey var. Bu masa başında duranlara, bilgisayar başında kendini kaptırıp saatlerce 2 saat, 3 saat, 5 saat oyun oynamadan vi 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 duranlar için benim söyleyeceğim laf var ama Sinan Hoca kardiyolog gözüyle bir şeyler söylesin.
Evet. Bir de burada <clears throat> böyle oturarak çalışan insanlar bilgisayarla sürekli haşır neşir olduğundan oraya kendilerini kaptırdıklarından birincisi ne kadar süre oturduklarını bilmiyorlar.
Sinan Hoca burada kardiyolog gözüyle.
Yani bu insanlara sorduğunuz zaman kaç saattir oturuyorsun bilmiyor.
Aha.
Yarım saat oturdum diyor, halbuki 2 saattir oturuyor. Bunun farkına varmıyorlar. Hele de zevk aldıkları multimedya ile uğraştıkları bir şey yapıyorlarsa ya da bir projeyi yetiştirmek için uğraşıyorlarsa zaman mefhumu geçiyor. Ve o sürede ne kadar ne yedin diyorum. Yediği şeylerin, içtiği şeylerin de farkında. Hiçbir şey yemedim diyor. Halbuki bir sürü şey atıştırmış o arada. Yani orada başka bir objeyle tamamen oraya fokuslanmak, odaklanmak vücut sağlığına, ayak hareketlerini tamamen unutturuyor. Bir şey içmiyor ama daha çok böyle karbonhidratla ağırlıklı, şeker dayalı şeyler yiyerek hem kilo alıyor hem dolaşım yavaşlıyor.
Mıçmaklar.
Damar sertliği, tansiyon, obezite, göbek.
Ve bunların hangi meslekler olduğunu tahmin edebiliyoruz.
Evet.
Peki bir de meslekler ötesi kimler olduğunu tahmin edebiliyoruz. Çocuklarımız, öğrenciler, hatta biz yani aslında hocanın böyle dediğine bakma, oturup bir kitap yazmaya başladığınız zaman bir 6-8 saat durmadan bir makaleler okumaya başladığımız zaman kendi şuurumuzu kaybettiğimizi biliyorum. Senin de aynı şeyler oluyordur.
Evet, evet, evet.
Hocanın dediğini yaptığını yapma. Hoca bu kalabalık ortamlar. Şimdi evet sakin tek başına değil ama kalabalık, patırtı, gürültülü, uğultulu bir ortamda durmak.
Evet.
Bunun bir kalbe bindirdiği ekstra bir yük var mı? Çok gürültülü ve kalabalık ortamlarda oturulan.
Şimdi farkına varmadan buralarda gürültü ve stres, aslında siz kalabalığın ne dediğini duymuyorsunuz ama beyniniz duyuyor aslında.
Hı hı.
O seslerin hepsini beyin gürültü olarak algılar ve o beyin için bir stres oluşturur. Ve bazı adrenalin başta olmak üzere bazı hormonlar artar ve bunlar kalpte taşikardi yaparlar. Der ki benim çarpıntım oluyor ama neden olduğunu bilmiyorum. Ama etraftan gelen gürültü kesinlikle beyni etkiler. Kişi algılamadığını zanneder ama o seslerin hepsi beyin tarafından algılanır.
Ve bu da adrenalin yükselmesine, ritim bozukluklarına, kalbin Etraftan etkilenmesine neden olacak o etraftaki büyük gürültüler.
Ve ritim bozukluklarına neden olur. Evet.
Ve saatlerce <laughs> çalışmış, telef olmuş. Sana bana benzer birisi. <laughs> Böyle 20 saatlik mesaiden sonra uzun çalışma saatleri, uzun mesailer. Kalbe yük bindiriyor mu dolaşım sistemine?
Kesinlikle, kesinlikle bindiriyor. Vücudu mesela <clears throat> belli bir süre en az 8 saat düzenli uyuması ve dinlenmesi gereken bir kalbi bu şekilde yorarsanız o kalbi günde 12...
Ama yormuyor ki, masa başında duruyor işte böyle arada başı.
Hayır, o bir stres oluşturuyor. Sürekli nabız artıyor, sürekli tansiyon artıyor, sürekli metabolizmanızı canlı tutmak zorundasınız ve kalp buna karşı bir çalışmak zorunda. Halbuki kalbin gündüzleri 70-80 olan kalp ritminin geceleri uyuyarak, istirahat ederek 40'lara inmesi gerekir. Yani o şekilde yavaşlaması, hem tansiyonun düşmesi hem nabzın düşmesi, kalbin ve damarların dinlenecek bir zaman bulması gerekir.
Farkındasınız değil mi? Yani sadece oturmak, sadece işin başında bunları yapmak, gürültülü bir ortam hepsi kalbi zorluyor. Hele hele bir de şunu söyleyeyim. Ne olacak? Aman ya kalbi de yoracak. Call center. Habire buyurun burası bilmem ne bilmem ne pır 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 konuşuyor. Kalbe yük biliyor mu? O yüzde gülüyor Mesut Bahtiyar gibi ama içeri kanı alıyor galiba.
Kesinlikle her zaman gülmek... Evet, kesinlikle. Yani <laughs> call center'da karı koca kavgasını bile bunları açıp danışan insanlar var. Ya da hiç alakasız şeyleri nereden pasta alabilirim gibi hastane call center'dan arayan insanlar da oluyor, çok enteresan. Ve bu insanlar güler yüzlü olup onlara çok iyi cevap vermek zorundalar. Onları hoş tutmak zorunda. Ama bu kendi içinde stres yaratıyor.
Keyifli bir meslek söyleyeyim size. Hostes ve pilot olmak.
Evet.
Dünya görüyorlar, geziyorlar, uçuyorlar gökyüzünde, dışarıda hizmet ediyorlar. Bunlarda da risk var mı?
Hiç de öyle değil.
Onları da korkutalım mı? Ben hep güzel güzel dediğim tarafları çürütüyorsun. Ya Sinan Hoca ne yapıyorsun?
O arkadaşlarla konuştuğunuz zaman içi sizi dışı beni yakar misali <laughs> öyle değil. Bu arkadaşlar 24 saat içerisinde 3 tane farklı atmosferi dolaşabiliyorlar. Yani farklı hava basınçlarına inip çıkıyorlar, farklı soğuk sıcak farkı yaşıyorlar, bir değişik havalara girip çıkıyorlar ve büyük bir gürültüyle maruz kalıyorlar ve değişik atmosfer basınçlarıyla karşı karşıyalar. Ve bunlar kesinlikle tansiyonları bu arkadaşların 70 ile diyelim 100 ile başlayan tansiyonları 150'lere çıkıyor. Aynı gün içerisinde tekrar 70'e 80'e inip çıkıyor. Hem nabız sayıları da bu şekilde çok hızlı değişkenlik gösteriyor. Bu arkadaşlar çok fazla ritim bozukluğuna ve tansiyon rahatsızlığına maruz kalıyorlar. Evet.
Bir de karada uçanlar var bizim, taksi şoförleri.
Evet.
Taksi şoförleri ne dersiniz? Bak gayet mutlu, ben Bahtiyar bir tane buldum ama bunları da bir kutlayacak mısın Sinan Hoca?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle bu düzenli taksi şoförlüğü ya da servis şoförlüğü yapan insanlar arasında çok araştırma var.
Eyvallah olsun. Aha.
Çok fazla araştırma. Bu insanlarda çok fazla göbek, çok fazla damar sertliği, çok fazla tansiyon normal insanların hemen hemen 2 katı kadar daha fazla oluyor bu insanlarda.
Of.
Evet, bir de stres faktörü var. Belli bir sürede belli bir yere gitmek, gelmek stresi var. Hiç de öyle değil.
Evet, biz çok teşekkür ediyoruz Sinan Dağdelen Hoca'ya bize verdiği bu çok kısa zamanda müthiş kısa bilgiler için ve birazdan kardiyak yönden değil ama göğüs hastalıkları, solunum hastalıkları yönünden bir bakacak meslek hastalıklarına.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi çağıracağım. Doçent Doktor Haluk Çalışır burada olacak ve bize solunumla ilgili problemleri anlatacak. Çok teşekkür ederiz Sinan Hocam. Çok teşekkürler. Sağ olun.
O diğer arkadaşına bulaştırıyor ve hocaya da bulaşıyor muhtemelen.
Birisi hasta olduğu zaman birisi hapşurunca etraftaki hepsi birden hasta ediyorlar.
Evet. Doğru. Çok hafif bir baş ağrısı, kırgınlık şeklinde olabilir ama orada bulaştırıcı dönemdedir.
Bir başka iş koluna geçelim.
Geçelim.
Tersane.